Değerli arkadaşlarım, kanalıma, yayınıma hoş geldiniz. Beni yurt içinden, yurt dışından izleyen çok kıymetli arkadaşlarım, hepinize Yalova'dan kucak dolusu sevgiler, saygılar gönderiyorum. Arkadaşlar, bugün o kadar soğuktu ki Yalova, sanki kıştan kalma bir gün gibi. Kışlıkları kaldırmıştık, geri kışlık kazağımı çıkarttım. Yeleğimi giyindim, kalın polar pijama giydim, battaniyemi getirdim arkadaşlar. Yani bayağı bir soğuktu. Ben size bahsetmiştim oğlum gelecek diye. Oğlum arkadaşıyla birlikte geldi. Çok mutlu bir gün geçirdik ve bugün onu gönderdim. Sabah da sanayiye gitti. Arabasının bir bakımı varmış. Anneciğim dedi, İstanbul'da zor oluyor dedi gitmek. Bunun bakımını da burada yaptırayım, ondan sonra gideyim. Arabasının rutin bakımını yaptırdı. Ondan sonra da arkadaşlar akşamüstü gönderdik. Oğlum gelecek diye tabii bir sürü yemekler hazırlamıştım. Sizinle de paylaşmıştım. Ama hiçbirini yemedi. Anne çökelik sündür dedi. Ve çökelik sündürdüm. Katmer çıkarttım. Kavurma. Bunları diğer yemeklerin hiçbirine dokunmadı. Zaten hepsini yapıyoruz. Yiye yiye bıktım anneciğim dedi. Ben de oğlum sen nasıl istiyorsan öyle. Tabii o yemekleri 2 gün ben yiyeceğim. Yarın bir arkadaşımı çağıracağım. Onunla birlikte yine beraber hem zaman geçiririz hem yeriz. Arkadaşlar canlarım benim. Şu güzel kupamla bir Nescafe aldım kendime. Ve çiğ fındık koydum biraz. Benim diyabet için gittiğim endokrin uzmanı mesela akşam dedi bir avuç dedi meyve yerine dedi çiğ fındık yiyebilirsin dedi. Şekere çok şeyi yokmuş. Ve bir de 4 tane 5 tane de kuru kayısı koydum arkadaşlar. Doğal kurutma esmer renginden olan. Hem bunları yerken sizinle de sohbet edeceğim. Bir de sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Gelirken bana böyle bir çay seti almışlar. Bella Mason Vintage'miş. Ben onu da sizlerle paylaşmak istedim. Çok da mutlu oldum. Allah razı olsun. Şöyle 4 tane çok şık tabağı var. Size yakından göstereyim arkadaşlar. Çok güzel bir set. 4 tane böyle tabağı var. Yine ben kabına yerleştirdim. Ve ikili ikili de fincanlar halinde bunu böyle çay seti olarak düzenlemişler. Tabii kızım da göndermişti. Kızımınki gösteremedim kırık olduğu için. Onu geri iade ettik. Şöyle. Bu sene anneler günü şansım tabaktan açıldı benim arkadaşlar.
Şöyle alayım. Canlarım, şöyle de çay fincanı. Yine biraz yakından istersen sizlerle paylaşayım deseni falan. Harika arkadaşlar. Çok güzel bir set. Çok teşekkür ediyorum. Her çayımı içtiğimde de yavrularımı hatırlayacağım. Yine aynısından iki tane daha var. 4 fincanı, 4 de çay tabağı. Değerli arkadaşlarım. Yani tabağında falan değil, düşünmeleri bile, beni anıp getirmeleri bile benim için mutluluk verici. Çok teşekkür ederim. Şunu da böyle kapatayım. Canlarım, sizler nasılsınız? Ben bunları sizlerle paylaşmak istedim. Hem dedim biraz sohbet edeyim, hem kendimden bahsedeyim. Beni izleyen değerli arkadaşlarım, bana yorum yapıp, bana like atıp beğenirseniz çok sevinirim. Ben sizlerin hepsinden o kadar kocaman geniş bir ailem oldu. Ceylanpınar'dan bir arkadaşım aradı, konuştuk. Çok mutlu oldum Ayşe Hanım. Biraz şeker problemi, rahatsızlığı varmış. Ben de aynı şeker yaşadığım için onunla biraz bazı konuları paylaştık. Arkadaşıma buradan sağlık diliyorum. Mesela doktor ona insülin önermiş, o insülin kullanmamış. Halbuki doktorun dediği zaman dediği şeyi yapmak lazım. Bana çok güzel izah etti. Abla dedi, gözlerinin elden gitmemesini istiyorsan, sinir uçlarının zarar görmemesini istiyorsan hemen insüline geçmelisin dedi. Uzmanlarda çok iyi bir doktorum var, Müjdat Bey, Allah işini rast getirsin. Ben insülin kullanalı hemen hemen 10 yılı geçti. Allah'a şükür ben 3 aydan 3'e ya da gözlerimin arkasında renkli film çektirip kontrol ettiriyorum. Yani bu şekerime dikkat ediyorum arkadaşlar. Yürüyüşümü falan da bol bol yapıyorum. Yiyeceklerime dikkat ediyorum. Yani diyabetlilerin kendine dikkat etmesi lazım. Aslında diyabetliler çok uzun yaşıyorlar. Devamlı kontrol altında oldukları için. Ama tabii dikkat etmek gerek. O konuştuğum arkadaşım diyor ki ay diyor ben insülin vuramam. Halbuki insülin sinek ısırığı gibi. Hiç hissetmiyorsun bile vurduğunu. Alışıyorsun da. Yani bunu artık bizim vücudumuzdaki İnsülin bitmiş. Mecburen dışarıda almak zorundayız. Onu da iğne yoluyla alıyoruz. Yani bunu yapmak gerekli. Bana doktorum eğer yemeği yiyeceksen yediğin an yemeden bir 15 dakika önce vur ve öyle sofrana otur diye bana doktorum böyle izah etti ve çok güzel anlattı. Bir diyabetlinin nasıl yaşaması gerektiğini, devamlı yürüyüş yapması, az ve tez yemesini, yani ara ve ana öğünlerine dikkat etmesini bana çok güzel anlattı doktorum. Ben de doktorun dediğine harfiyen uyarım arkadaşlar. Mesela tansiyon ilacı veren kişiler yok bende tansiyon yok deyip içmiyorlar bile. Halbuki ne kadar yanlış. 40'ından sonra da yani tansiyon ilacını da içmemiz gerekiyormuş. Ben ona da o zaman başladım. Allah'a şükür ne baş ağrısı hissediyorum ne bir şey. Yani eğer dikkat edersem, ilacımı falan düzgün kullanırsam sağlık sorunu olmuyor. Ama dikkat etmese tabii gün geçtikçe ayaklara vuruyor, göze vuruyor, göz damarları hasar alıyor. Yani bir sürü problem yaşıyorlar. Değerli arkadaşlarım, <laughs> yemek falan bugün hiçbir şey yapmadım. Yapmayacağım da, ta gelmeden hazırlamıştım. Ama yarın kahvaltıda kahvaltımı yine sizlerle birlikte çekeceğim. Ben bugün bu gelen hediyelerimi, anneler günü hediyelerimi tekrar günü geçmeden sizlere göstereyim, sizlere de anlatayım dedim. Hem ben de mutlu oldum. Geldiler, ziyaret ettiler, gittiler. Benim oğlumun işi çok yoğun. İyi bir aşçı demiştim. İyi bir şeflerden oğlum. Yani anne dedi sadece anneler günün hatırına dedi ben senin için dedi özel geldim dedi. Sağ olsun yavrum beni çok mutlu etti. Allah'ım onun da işini gücünü rast getirsin dilerim. Bütün evlatlarımızın işi gücü rast gitsin. Allah'ım hepsine, herkesin uzaktan yakından hasretlik çeken evlatlarına anneleri kavuştursun. Dünyada en değerli varlık yani evlat. Evlatın önüne geçen hiçbir şey yok. Eğer onlar mutluysa bizler de mutluyuz. Onlar eğer huzursuz olursa değerli izleyicilerim biz de huzursuz oluyoruz. İnşallah bir Yalova'da da havalar ısılır. Bir normal giyime başlarız arkadaşlar. Vallahi kışı yaşamadık ama bu bir haftadır hemen hemen 10 güne yaklaşıyor. Her gün yağmur, rüzgar, böyle darmadağınık, böyle kapı pencere açıp havalandıramıyoruz bile yani. Gerçi oğlum hep sıcak yerlerde çalıştığı için böyle bulutlu havaları çok seviyor. Çay içmeyi, kahve içmeyi, bol bol kahve ve çay içtik, sohbet ettik, oturduk değerli izleyicilerim. Ben de bu akşam çayımı, kahvemi içerken dedim sizlerle hem sohbet edeyim hem bir şeyler anlatayım biraz. Arkadaşlarım beni beğenip bana like atın. Benim kanalımın biraz ilerlemesini istiyorum. Yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Bugünkü videom biraz kısa olacak ama hepinize iyi seyirler diyorum, iyi akşamlar diyorum. Sevgiler, hoşça kalın değerli arkadaşlarım.